Ali Karahasanoğlu, Google'da AK Partili mi olmuş? Ulusalcıların gazetesi Sözcü, dün bir haber yapmış. Okurlarımızın dikkatine, diyorlar. Ben Sözcü okuru değilim ama, mesleğimiz gereği her gün, ne diyorlar, diyerek baştan sona okuduğum için, bu açıklamalarını da okumak zorunda kaldım. Bir yandan ulusalcı geçinip, diğer yandan MİT mensubunun şehadeti üzerinden ailesini tahkir edecek yayın yapabilen Sözcü gazetesinin haberi şöyle: Google'ın haberler ve keşfet uygulamaları, bir süredir iktidara yakınlığı ile bilinen medya kuruluşlarına daha fazla yer verirken, bağımsız medyaya daha az yer veriyordu. Mayıs ayında yapılan seçimlerden sonra bu durum daha da tuhaf bir hal aldı. Sözcü gazetesi, hani şöyle bir başlık atsaydı, belki daha da iyi olurdu, Google AK Partili oldu. Sabahtan akşama kadar, gazetelerini boş verin, Google'ın da sayesinde sosyal medya alanında Tayyip Erdoğan'a hakaret üstüne hakaret eden Sözcü gazetesi, Google'da Tayyipçi oldu, bizi de artık göstermiyor, diyecek de, şimdilik birazcık utanıyor. Yaptıkları yalan haberleri, attıkları iftiraları unutuyorlar. Daha düne kadar AK Parti'nin kanun değişikliğine giderek, Google Amerika'da nasıl vergiye tabi ise, Avrupa'da nasıl vergiye tabi ise, Türkiye'de de vergiye tabi olması için adım attığında, Amerikalı şirketin yanında duran Sözcü gazetesi, şimdi utanmadan, Google bizi eskisi kadar göstermiyor, diyerek okurlarına şikayetçi oluyor. Peşinen söyleyeyim, Google'dan şikayet konusunda, Akit'e uygulanan ambargo, Sözcü'nün iddia ettiği mağduriyetinin bin katıdır. İsrail'le ilgili bir haber yapalım, Filistinlilerin haklarını koruyan bir haber yapalım, İsrail zulmünü dillendiren bir yazı kaleme alalım. Peşinen garanti ediyorum, istediğiniz kadar kamuoyundan talep görsün, Google'da en alt sıralarda yer alır. Akit, inananların yüz akı, misyonunu hakkıyla yerine getirmek için yaptığı hangi haber varsa, hepsi, adeta hiç indekslenmeden kendi haline bırakılır. Ama sorsanız, Google der ki, indekslemede kurallarımız var. Orijinal yazılar, aktüellik, kamuoyu ilgisi, okunma sayısı ve diğer objektif kriterlere göre her haberi hak ettiği sıraya koyuyoruz. Biz bunu söylerken, Sözcü gibi, yaz aylarında zaten internet sitelerinin takip edilme okunma sayılarının azaldığı bir dönemde, durumu çarpıtarak Google aleyhine bir kampanya başlatıp, kendimize avantaj sağlamak için söylemiyoruz. Google, Akit'e yönelik ambargosunu, kışın da yapıyor, yazın da yapıyor. Ama Sözcü gazetesinin yöneticileri, kendi patronları Fransa'da yaşarken, Türkiye'de milliyetçilik satmaya çalışıyorlar. Gazetenin sahibi olan şirket, İsviçre'de kurulu olduğu halde, Türkiye'de bize ulusalcılık satmaya çalışıyorlar. Okurlar gerçeği öğrenip de, bu nasıl oluyor, biz enayi miyiz, biz aptal mıyız, bu istismara niye destek veriyoruz, diyerek, küçücük bir tepki koyunca, ilgi azalınca, Sözcü yönetimi suçu hemen Google'da bulmaya kalkışıyor.
Ben Google'ın avukatı değilim. Google'ın Akit'e yaptığı ayrımcılıklar, dağları aştı. Düşünsenize, Akit gazetesinin yazarları, her gün aktüel makalelerle kamuoyunun dikkatini çekiyor, orijinal bir eseri kaleme alıyorlar, ilk defa Akit gazetesinin basılı nüshasında o makale yayınlanıyor, ardından o makale ilk defa telif haklarına da saygılı bir şekilde yeniakit nokta com nokta tr'de yayınlanıyor. Sonra o makalenin başlığını Google'a yazarak arama yaptığınızda, ilk sırada yeniakit nokta com nokta tr çıkacağına, şu internet sitesi bu internet sitesinin, Akit'ten yaptığı iktibas en tepede çıkıyor. Bu kadar suçüstü bir ayrımcılığı, biz yıllardır yaşadığımız halde, bir defa yazı konusu etmedik. Google'ın Türkiye'de vergiye tabi bir şirket kurması için, kanun değişikliği yapıldığında bile, bunu gündeme getirerek, aleyhlerinde kullanmadık. Ama görüyorsunuz işte, okurlarından gerekli ilgiyi görmediklerinde, daha doğrusu, yayın çizgileri ile, yaptıkları haberlerle gerçekler arasında, tam bir uyumsuzluk yaşandığında, okurlar bunları protesto ettiğinde, suçu Google'a yükleyen bir Sözcü mantığıyla karşı karşıyayız. Dönün bakın Sözcü sayfalarına, artık patlıcan, alamayacan, başlığı atalı iki sene oldu. Patlıcanın fiyatının yirmi beş T L'ye dayandığını, artık vatandaşın patlıcan alamayacak duruma düştüğünü iddia eden Sözcü gazetesi, iki yıl sonra bugün, patlıcanın yirmi T L olduğunu yazarak, yüzde seksen zam yaşadığından bahsediyor. Oysa, iki sene önce yirmi beş T L olan patlıcan, bugün yirmi T L'den satılıyorsa, zam mı yemiş olur, yoksa ucuzlamış mı olur? Tabii ki ben, Türkiye'de enflasyon yok, ucuzluk var, demiyorum. Ama suni olarak fiyatların şişirildiği dönemlerde, malların fiyatı aslında on T L iken, bir haftalığına yirmi T L'ye çıkartıldığında, sanki o malın fiyatı gerçekten ve sürekli yirmi liraymış gibi algı yapıp, kamuoyu oluşturmaya çalışan Sözcü gazetesi, bir sene sonra iki sene sonra kendisini yalanlıyorsa, artık okurlarından ilgi de beklememesi gerekir. Sözcü gazetesi iki günde bir Diyanet takvimine otuz altı milyon T L gitti diye yazarsa, Sözcü, okullar arasında az da olsa cami cemaati olanlar da o takvimlere para vererek aldıklarını hatırladıklarında, bu Sözcü ne kadar yalancı, bu Sözcü ne kadar iftiracı, demez mi? Vatandaşa parayla satılan Diyanet takvimini, sanki bedava dağıtılıyormuş da, otuz altı milyon Diyanet'in kasasından çıkıyormuş gibi algı oluşturan Sözcü'ye, okurları tepki göstermesinde ne yapsın? Bir yandan Halil Konakçı hocayı hedef gösterip, savcılar şu hocayı sustursun, başlıkları atılırken, o başlığın hemen yanı başına, Barış Pehlivan, haber yaptığı için cezaevine konuldu, çelişkili haberini utanmadan haber yapan Sözcü'yü, okurları boykot etmesin de ne yapsın?